Fransa, Yunanistan'la üç savaş gemisinin satışını içeren anlaşma imzaladı. Baykar Savunma'yla Ukrayna Savunma Bakanlığı, Kiev'de eğitim ve test merkezinin inşasına ilişkin anlaşma imzaladı. İtalyan gemicilik şirketi Fincantieri, Katar donanması için inşa ettiği Al-Zubara sınıfı korvetlerin üçüncüsünü de suya indirdi. Çek Cumhuriyeti, İsrail'den altı yüz yirmi yedi milyon dolar değerinde dört batarya kısa menzilli hava savunma sistemi satın aldı. İran Hava Savunma Kuvvetleri orta menzilli Hürmüz radarını ve Şems simülatörünü tanıttı. A B D ordusu B A E Systems'la sınırlı geçici füze ikaz sistemi programı kapsamında sekiz yüz yetmiş iki milyon dolarlık anlaşma imzaladı. Güney Kore ordusu General Dynamics firmasından yüz on adet amfibi köprü aracı satın aldı. Mali, Rusya'dan satın aldığı Mi yüz yetmiş bir tipi dört helikopter, silah ve mühimmatları teslim aldı. A B D ve Filipinler askeri yetkililer yetmiş yıllık karşılıklı savunma anlaşmasının geleceğini değerlendirmek için ilk görüşmelere başladı. on üçüncü Çin Uluslararası Havacılık ve Uzay Fuarı'nda Çin'in savunma teknolojileri alanındaki son ürünleri sergilendi. Rus savunma firması Rostec, askeri ya da sivil kargoları istenilen yere indirebilen yeni bir akıllı paraşüt sisteminin ilk aşama denemelerinin başarıyla tamamlandığını duyurdu. Çek Cumhuriyeti, Fransız Nexter Systems firmasından üç yüz yirmi sekiz milyon avro değerinde kendinden tahrikli elli iki adet obüs satın aldı. Letonya, Alman savunma şirketi Telerop'tan insansız kara araçlarını satın aldı.